Bu nasıl kız? Arabam yapar.
Arkadaşlar. Yine öncelikle herkese yeni bir vlog'dan selamlar, tamam mı? Arkadaşlar bu yeni vlogumuz. Şimdi herkese öncelikle yeni vlog'dan selamlar. Aradan bir
Eve dönsek daha iyi olur.
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
3, 5, 7 ay geçtikten sonra yeni bir vlog <laughs> çekmeye karar verdik. Yine bir tarla işi var. Sabah saat 6.30. Ama Haziran yok, Mayıs ayındayız. O yüzden hava güzel. En son bu videoyu çektiğim zaman herhalde Şubat ya da Ocak aylarında falandı. Çünkü bayağı zaman geçti. Mertgil almaya gideceğim. Gideyim. Aha arıyor.
Hala arıyor beni, Allah hala arıyor. Meryem arıyor beni.
Arkadaşlar yine köye geldik.
Hadi ilk görek.
Tarla köydeyim.
Saat 11.30'da burası bitmiş amına.
Mert.
Ama korkmayın Mustafa.
Efendim merhaba. Buradaki amacınız nedir? Şu an bir eylem var galiba. Sessiz eylem.
Öyle bir şey yok. Bitirdiğimizden çıkar gideriz.
Abi sikimi.
Ben istemez abi. Geçen sefer hızlı bitirdik.
Bu tarla 1000 lira. O tarlaya geçersek 500 lira daha ekler abi. Bir buçuk amına koyayım.
Bırakın bu tarlada bir şey kalmamış
Abi sikerse tanıdıklar siker.
Sen niye her tarlaya geldiğinde vlog çekiyorsun?
Sikerse tanıdıklar. Hadi abi. Üstümüzü başımızı değişecek de.
Bundan sonra
Sen de anlat ne yapacağımızı hadi aslanım benim. Arkadaşlar şöyle çekiyorum. Amelelerim kürek atıyor. Ben de bunların tosunu gibi sürüyorum bunları.
Uzun mesafe atmana gerek yok. Biraz kısa da.
Alptura ne söylemek istiyorsun?
Selamünaleyküm gençler. Bugün tarlada fasulye ektik.
Oo. Kim? Milletvekili.
Alo.
Şimdi de hayırsız gibi iş yapıyoruz. Görüşürüz. Hayırdır.
Kelimelere bak abi. <laughs> Hayırsız gibi iş yapıyoruz. Biraz daha konuş. Bak seni çok sevmişler Abdurrahman.
Bir de bu arada şu an yolun sonuna gelmek üzereyiz. O yüzden takılmayalım diye burada videoyu bitiriyoruz.
Düz gidiyorum oğlum.
Görüşürüz gençler.
Arkadaşlar bittik. Şu gördüğünüz komple. Oğlum çık şuradan ya. Oğlum çıksana. Abi küreğe bak. Vururum şimdi.
Çok versenize, çok versenize. Elindeki.
Şuraları gördüğünüz komple biz yaptık Mert'le.
Komple biz yaptık ha.
Yanı da çek abi, şurayı da çek.
Şimdi dur geliyorum oraya da.
Abi işten tarla şey diyoruz ha.
Yorulduk lan. Sabah saat 7, bu saat kaç Mert?
Sabah saat 8'de buradaydık. Şu an 12.30 olması lazım.
12.30. Arkadaşlar bir de burası var komple. Branda çekip toprak atıyoruz. Ha. Harbi ya, şu branda çektiğimiz yerlere bakın.
Direkt direkt dümdüz amına koyayım ya. Çok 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 koyayım.
Ha.
Ya bunları kim çektiyse maşallah ha, çok güzel çekti.
Şimdi biraz mola vereceğiz. Daha tarlanın diğer tarafları duruyor.
Diğer taraf dedin abi.
Kaç dönüm la bu tarla?
Burada 40-50 dönüm var.
40-50 dönüm ananı sikeyim.
Toplam değil mi?
Aynen. Toplam
Ha.
İşte geri zekalı mal.
Bileğini falan kırarsın mal.
Ben bir çarpı sesi duydum ama.
kaçırdığı zaman direkt salıyorum, tutmuyorum.
Oğlum dizini koysana cahil.
Tamam çek çıkart. Yavaş çıkart yavaş. Yavaş da çıkart hayvan gibi şey yap.
Arkadaşlar şimdi şuralara full ağ çekiyoruz.
Ağaç çekiyoruz lan.
Berat biçiyor. Biz de ağaç dikiyoruz.
Çek çek. Çek.
Şöyle görün.
İç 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 dökme iç.
Kardeş bu konu hakkında düşüncelerin neler?
İpimiz sikildi.
<laughs>
Ya eyvallah kral çok. Yo yo. Sen iç sen al al. Al sen iç. İşçi adama saygılar. Aa bak buraya koydum al. Arkadaşlar saat 4. Ve az önceki sırasını yapmıştık. Şimdi şöyle. Oğlum iyi ekmişiz la. Millet sana kanalize mi olacak gibi kapımda?
Doğru valla.
Hı?
Benim 8 saat. Akşam 8-9 halı saha maçımız var. Nasıl oynayacağız hiç bilmiyorum. Çıtır belamızı sikecek bizim.
Ananı mı? <laughs> Dur. Çek. Çek. Bak çek. Çek.
Hala gitmiyoruz mu?
<laughs>
Ne? Gitmiyoruz oğlum.
Tamam dur. Tamam şımarmayın hadi.
Orada vardı belki.
Araba oradaydı, bir tane araba vardı ama.
Ay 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 oldu beni. Ömrümün yedim beni.
Bir tane vardı.
Çalıştık o kadar. Şimdi Berat bizi karaya getirecek.
Mal çekme. Çekme dedim sana ya. Kurban murba sakın atma.
Yok oğlum bu rezilliği nereye atayım, YouTube'a atayım.
Diyete gideceğiz.
Ha. Arkadaşlar Mert geç bozdu.
Gel lan. Ben ne yapsam?
Kardeş ne diyorsun? Öyle lan ne diyorsun? Buraya bak hadi.
Ne demek istiyorsun?
Allah oğlum bir an şu diğer taraftayken avra yapacaklar dedik ya. Bir an bizim WhatsApp'taki sticker var ya yetişiyor.
Ha.
<laughs> O bebek geldi. Bitirdik ya. Hepsi bitti. Buraya bak.
Dönder.
Çocuğumu eğlenmeye getirdim de.
Dönder. Yavaş. Onu çıkartma. Amına koyayım. Çıkartma.
Gaganda holigan, deplasman yasak. Kepenk kapatmış resmen fark açak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın üzerine basacak.
Arkadaşlar tarlada öyle bir yanmışız ki şu tipimize, şu kollarıma, şu baksanıza ya, bak bak. Şöyle yüzüm gözüm var ya. Nasıl ne pis yanmışız. Yanıyorum şu an evin içinde.